Evet, saygıdeğer müşterilerimiz, yine yeniden yeni bir yerin satışıyla karşı karşıyayız. Burası Yeni TOKİ ve Yeni TOKİ'de C bire ikide yüksek giriş kat, şu sol taraf daire üç artı bir, yüz yirmi metrekare net yüz on metrekare kullanım alanı var. Dışarıdan görünüşü bu balkon. Buradan içeriye giriyoruz. Geniş koridor var, posta kutuları. Apartmanın içi gayet temiz. TOKİ'nin binaları zaten kalite oluyor. Böyle içerisi, giriş bayağı bir geniş. Her katta dört daire var ama koridor geniş. Merdivenler görüldüğü gibi geniş, ferah. Eşya taşımaya asansör. Asansörün içinde göstereceğim. Hemen girince bu soldaki güney ve batı cephe. Güneş mutfaktan başlıyor. Arka odada batıyor. Asansör. Geniş kullanışlı sağlam bir asansörü var görüldüğü gibi. İçinin genişliğini görün, tabanı gösterdiğimde anlayacaksınız. Binanın dış kapısı, giriş kapısı burası. Buradan girdiğimizde girişte geniş bir koridor var. Bu koridorun sağ tarafında önce sol tarafı göstereyim. Mutfak, geniş kare şeklinde bir mutfağı var. Mutfak tezgahları, dolapları gayet iyi. Buzdolabının yeri burası. Mutfaktan balkona çıkılıyor. Burası kombinin yeri. Zaten bura merkez ısıtma. Isınması falan çok güzel. Şu anda içeride zaten sıcak yanmasına rağmen. Geniş bir balkonu var. Bura kapatıldığı zaman çok harika olur. Böyle yerden tabandan gösterin, büyüklüğü anlaşılsın. Rahat rahat. Manzaralı. Önü açık zaten. Güneş böyle bu taraftan doğuyor. Arkada batıyor. Şimdi biraz önce demiştim, bu girişte sağ tarafta böyle bir portmanto falan, dolap falan yaptırmak için çok uygun bir yer var. Bu mutfaktan çıktığımızda solda salon var. Salon oldukça geniş. Yani sıfır daire, sıfır daire gibi olmuyor, temiz. Sadece ince bir temizlik yapılıp girilip oturulacak. Salondan çıkıyoruz. Sola koridora, sağda alaturka tuvalet. Elektrik olmadığı için tam net gözükmüyor olabilir ama banyo şey tuvaleti oldukça geniş. Fayanslar falan çok birinci sınıf kalite.
El yıkama yeri, lavabosu, aynası. Buradan sonra yine banyo var. Banyo geniş. Burada alafranga tuvaleti var. Kullanılan malzemeler oldukça kaliteli kullanılmış. Dediğim gibi TOKİ'nin zaten betonlar falan, kalıp beton falan çok kaliteli oluyor. Depreme dayanıklı ayrıca. Burada sağda bir oda var. Bu odanın cephesi batıya bakıyor. Yani öğlenden sonra güneş bu odanın içinde. Yani o üç tane oda bu taraf. Öğlenden sonraki güneş bu odaların içinde. Burası bir çocuk odası. Yine buraya geliyoruz, yatak odası. Bura güneşi öğlenden sonra hep içine alıyor. Metrekaresi yüz yirmi metre, kullanım alanı yüz on metrekare var. Yine buradan böyle koridordan dış kapıya doğru gidiyoruz. Gerçekten kullanışlı, ferah bir daire. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Dediğim gibi bunun ödemeleri devam ediyor. Sadece ödenen kısmı cüzi bir rakamla üstünü verecek, ödemelere devam edecek. bir artı bir fiyatında bir daireymiş gibi taksitlerini ödeyip kira gibi oturacak. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.